Birazdan neler mi olacak?
Git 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 git. Buradan buradan. Gidemiyorum. Oh, gözlerim doldu korkudan. Şu atmos, şu gerginlik beni öldürdü. Oh! Ha! Ha, oğlum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yorumlara baktım. Uzun uzun inceledim. Pek çok kişi Poppy Playtime oynamamı istemiş. Hadi gelin bakalım bu ürkütücü atmosfere sahip oyun nasılmış. Bu elemanı tanıyoruz artık arkadaşlar. Huggy Wuggy. Geçelim buraya. Hmm.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Burada arkadaşlar bize e, Poppy'yi tanıtıyor.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Gelmiş geçmiş en zeki, en gerçekçi oyuncak olduğundan söylüyor. Konuşabildiğini, sorulara cevap verebildiğini, bunu yapabilen ilk oyuncak olduğunu söylüyor.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Hani bir çocukla iletişime geçebilen ilk oyuncak olduğunu söylüyor.
Hard to believe?
Hadi izleyelim diyor buradaki bu korkunç beyefendi.
Just watch.
Poppy Playtime!
Arkadaşlar gerçekten
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
tipe bak ya.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy.
Burada işte ayakkabılarımı değiştirir misin tarzı şeyler söylüyor.
Just like a real girl, Poppy always her best.
Teşekkür ediyor.
Perfect. Thank you.
Burada genel olarak Poppy'nin özelliklerinden bahsediyor.
Her hair is to match and smells just like a poppy flower.
Yani Poppy'nin yapabildiklerinden falan.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a
Ha, ben gerçek bir kızım diyor.
just like you.
Burayı geçemiyoruz belli ki. O zaman izleyelim.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Hmm, sadece iki doksan dokuz dolarmış arkadaşlar.
is
Doların güncel kurunu hemen hemen ekrana getiriyorum.
ninety-nine of power and the most toy factory on earth.
Tamam, geldi gitti şu an.
What are you waiting for?
Gelin.
Come visit the factory.
Gelin diyor.
We can't.
Bakın diyor bizim. Aha arkadaşlar biraz biraz hafiften hafiften bir korku hissi verdi. Böyle ucundan ucundan. Ve yazımız da geldi. Poppy Playtime. Arkadaşlar bu arada bunu söylemek için erken ama yüz bin aboneyi geçince istediğiniz korku oyunlarını facecam'le oynayacağım. Ya ona göre hemen abone olun da alttan hani destek olalım. Burada biz hala buradayız. Çiçeği bul diyor. Allah Allah.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, geldik. Bu ürkütücü atmosfere sahip yere geldik. Kendimi görebiliyor muyum? Göremiyorum. Neyse, önemi yok. Önemi yok. Hemen. Burada ne varmış? Burada bize dünya tatlısı Huggy Wuggy hoş geldin diyor. Bu neymiş? Ha, kapandı diyor. E, gezelim ortalığı bir. Poppy oyun oynamak istiyormuş arkadaşlar. Buradaki şeyi mi bulacağız? Ha. Anladım. Buradan geçince bu dönüyor mu? Yani metroda dönüyor arkadaşlar. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Yani buradan geçmemiz lazım. Buna E basıyorum, olmuyor. Bura. Bu ses ne? Bir şey mi çalışıyor? Oha. O. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Ne lan? Bir şey nefes mi alıyor? Hop oğlum. Hareket etme. Etme. Ben de hiç korku oyunu böyle hani ne bileyim. Oynarım da. Hani çok oynamam. Tadında bırakırım. Bu ne? Boogie Bot. Bu da bir farklı bir oyuncak anladığım kadarıyla. Burada bir, bir şey yok gibi ya. Ya ben bulamadım. Ne diyor? Sağlıklı beslen. Okey bro. Aa, buradan zıplanıyor mu lan yoksa? Allah! Bu ne lan? Oğlum arkadaşlar şunu koltuğa alıp kelle koltukta esprisi yapardım da yeri ve zamanı değil. Ekran titredi lan. Bu ne acaba? Bunun şifresi şey lan, bu Freddy'deki Golden Freddy sandım. Burada bir şey soruyor. Bu ne? Nasıl anlayacağım ki bunu? Allah Allah. Tamam. Poppy oyun oynamak istiyor olabilir. Ben de istiyorum. Ama ben bu hayatta her istediğinizi veremem size. Biraz daha bakalım ya. Oğlum bu ses ne? Biri nefes alıyor gibi. Ulan. Ulan bu muydu lan yarım saattir benim aklıma alan şey? Neymiş bu? Pembe, sarı, kırmızı, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı. Pembe var mıydı lan burada? Pembe, yeşil, ağız. Oğlum üç üç saniyelik balık zekam var. Yemin ediyorum ya. Dur. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. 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 Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Ya arkadaşlar ya bu zeka bana fazla ya. Ben beynimi bırakacağım şuraya arkadaşlar. Şuraya, şuraya bıraktım. Neyse yolumuza devam. Oğlum bu koltuk hareket etmese. O! Arkadaşlar uçtum. Şahitlerim var.
Mesela havada durdum, şahitleri var.
Uçtum. Bu ne? Bir şey mi yapacağız burada? Pick up items. İtemleri al. Okay bro. Bu itemi alıp bu buraya takılı. Bunu buraya koyduk. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Playtime. Grab bag. Okay. Tight straps. Okay. West. Hold but cannons. Topları. Okay. Ha. Hmm. Hmm. Anladım. Anladım. Oh mükemmel. Vallahi hayalimdeki oyuncak. Pıt. Pıt. Kanka sen bize bunu tamam anlatma artık. Use your grab bag response. Okay, o zaman burayı açıyorum. What's time? Playtime. Oh, oh. Ha, bunda ne yapayım kanka? <laughs> Çok güzel lan. Aşırı hoşuma gitti. Gel. Oba. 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 Korku oyunuymuş. Oba. Neyse arkadaşlar güldük, eğlendik. Bu kadar komiklik, şakalar yeterli değil mi? Ah be seni alamıyormuşum. Ah. Oo. Ya ben ya ben çok zekiyim ya. Oba. Allah'ım ya Rabbi. Ha, ha enseye. Hop enseye. Arkadaşlar burası ense değil ki, kimse uyarmıyor beni. <laughs> Burası ense. Neyse bu ne? Testing. Buraya da parmak basalım. Kan arkadaşlar her yere parmak basmayacaksınız. Buradan bunu çıkarıyoruz. Buraya basayım. Buraya basayım parmak. Peki buraya basıp sonra aynı anda buraya basamazmışız. Aha. Bu ne? Elinde bir şey tutuyor. Bunu ben alabilir miyim kardeşim? Aldım mı?
Aldım sanırım. Buraya basınca bir şey olmuyor. Buraya basınca da bir şey olmuyor ama oraya basınca oldu. Hmm. Oo. Oo. Sonra ne yapacağız burada? Hmm. Evet arkadaşlar. Derin. Hmm. Anlıyorum. Hmm, evet. Gerçekten burada bir faz düşmesi olmuş. Faz düşmesi. Allah'ım bu makineyi bana vermeyecektin ya. Aa, bura nere? Yanlış soru. Bu, bu ne? Bu ne? Abi fişi alamıyor muyum? Öyle bir sıkıntımız var gibi. Bu fişi mesela alıp buraya takamıyor muyum? Ya benim burada yapabileceğim şey yok. Allah! Ya arkadaşlar ya. Grab to divert power. Oo. Bu ne lan? Touch with power. Wire the power. Bu ne mı? Nasıl yani? Bunu buraya taktım. Ah! Allah'ım çok zekiyim. Allah'ım. Sonra ya yok artık. Gel. Oh. Oh man. Oh man. Aman Allah'ım. Kapat kapat. Kapat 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 kapat. Kapat kapat. Kanka neredesin? Allah açılmıyor şimdi de. Arkadaşlar ufak bir sıkıntıdan sonra yeniden geldim. Merhabalar. En son Huggy Wuggy yoktu, altıma yapıyordum. Sonra ben bu kapıyı yanlışlıkla kapattım. Sonra açılamadığını fark ettim. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Gel bakayım. Gel. Bu meraktan arkadaşlar, meraktan. Bana mı bakıyor? Yo, aynı yere bakıyor gerizekalı. Ne yapıyoruz? Bunu elliyor muyuz? Burayı ellemiyormuşuz. Burayı mı elliyoruz? Uf, elleyelim bakalım. Sonra burayı elleyebiliyoruz mu? Herhalde bunun bir kolu daha var. Onu bulmaya gidiyoruz. Arkadaş edin diyor. O neydi kanka? Bura açılıyordur inşallah. Hayır ya. Koş. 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 Durmak yok. Kanka. Oğlum ne oluyor? Mouse kontrol edemiyorum. Ha, ediyormuşum arkadaşlar. Ne, ne bu tantana?
Ne yapacağım bunu? Çekecek miyim? Sonra bunları bir parmaklayacak mıyım? Yok. Bu ne? Bir şey var burada. Bir şeye mi basacağım? Mesela itemlere bakayım be. Ha yok, önemli bir şey yok gözüküyor. Hmm. Hmm. Aa dur. Ben buradan aşağı insem. Şunları toplasam. Gel. Ben değil kınık. Gel. Lan.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım.
Allah Allah. Burayı da. Aha. Çeksem burayı böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hugi. Böyle yapayım da belki mutlu. Zaten buradan gelmiştim. Buna bir şey takmak zorunda mıyım? Neyse zaten bize takan takacak gibi gözüküyor birazdan ama. Şimdi bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Oo. Oo, güzel. Aa bu şey. Lan diğer el bu. Getir getir kanka. Getir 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 getir. Oğlum. Oğlum sen adi misin lan? Ha, illa şuraya gidip. Oh arkadaşlar. Hu, hu, çok güzel. Oh. Abi ben çok beğendim bunu. Bura nereye gidiyor lan? Allah'ım.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım.
Şöyle gelip. Oh my god. Oh my god man. Lan oğlum. Ben de hür irademle gidemiyorum. Yavaş yavaş götürüyor beni ha. Okey okey. O keyif keyif arkadaşlar. Ke bu keyif değil. Ah! Allah.
Altıma yaptım herhalde. Altıma yaptım herhalde. Gözüm doldu. Oo. Ne bu? Sana power mı sağlamam lazım? Buradan bir şey mi düşmesi lazım? Arkadaşlar çok şey lazım. Oo, bir saniye. Uf, az önce var ya. Seni çeksem. E, niye gelmiyorsun kanka? Ha, niye gelmiyorsun kanka? Aa. Senin benimle zorun ne? Ya arkadaşlar sağa sola el atmaktan sıkıldım ya. Çöp çöp çöp. Çöp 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 çöp. Çöp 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 çöp. Çöp çöp çöp. Çöp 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 çöp. Arkadaşlar burayı baştan alıyoruz. Burayı baştan alıyoruz. Hemen burası yokmuşçasına. Burayı kesiyorum. Hop oradayım bir anda. Hop arkadaşlar bir anda geldim. Bir anda geldim. Oysa ki bu kadar basitmiş. Bu ne? Tamam, alıştık artık trafo bağlamaya. Gel bakayım. Buraya mı bu? Sonra böyle dolayayım. E oğlum. Sonra ne yapayım ben? Sanki, sanki bir, bir, bir şey var. Bir dur dur.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük.
Hayır kardeşim.
Göklerde kartal gibiydi.
Hayır kardeşim, zeki falan değilim. Al, ipte sallanıyorum. Dar ağacında sallanıyorum. <laughs> Allah'ım bunu, bunu yapan ilk kişi ben olabilirim arkadaşlar. Vallahi yaptım bu sefer. Oldu mu? Ne oluyor kanka, ne çatır diyorsun? Olmuş demektir bu belli ki. Ben aşağı iniyorum. Hoşçakalın. Oh, bir çıtırdadı. Bir çıtırdadı. Hissettiniz değil mi? Bir çıt, bir çıtladı. Şimdi geliyor musun sen? Sen de kompleks sen. Hadi eğlence başlasın. Oğlum bana böyle ani seslerle gelme.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım.
Geliyor. Oy, açın açın şunu açın. Bak bak. Bak bak bak. Wow. Wow, dur lan ben gitmeyeyim. Bura açıldığında ben de gidebilecek miyim?
Aha aldım. E kanka sonra alacağım, yoksa bunu buraya mı koyacağım? Aman Allah'ım. Eyvallah, anlıyorum. Oh! Ha! Ha, oğlum ne yapıyorsun sen? <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. Kuş. Al. Oh. Oh. Ah. Annem istiyorum. Lan dur. Dursana ulan. Aa. Ah. Git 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 git. Buradan buradan. Gidemiyorum. Ne diyorsun oğlum, bu hangi değil? <laughs> Tamam uyanıyorum. Oo. Arkadaşlar bu son denemem. Vallahi bu son, vallahi vallahi konuşamıyorum, bu son denemem. Oh. Tamam hadi. Çıksana. Tamam. Tamam. Vıcıt kayıyoruz buradan. Tamam oğlum. Tamam. Soldan. İlk sağ. İlk sağ. Tamam. Tamam. Kanka yok ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar yok, ben yapamıyorum. Oh. Ah, ağladım ağladım. Vallahi ağladım. Oh, gözlerim doldu korkudan. Şu atmos, şu gerginlik beni öldürdü.
Oo. Yok arkadaşlar, yok. Yok, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yok ben Aa, kaldıramıyorum. Arkadaşlar bu videoya üç bin like gelirse bunun ikincisini de direkt kanala koyuyorum. Son kez nur yüzümüzü görelim.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
Ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın. Gel lan buraya.